Galatasaray'ın yeni transferi Yusuf Demir'in durumu belli oldu. Yabancı statüsünde oynayacak Galatasaray'ın yeni transferlerinden Yusuf Demir'in hangi statüde oynayacağı merak konusu olmuştu. Galatasaraylı taraftarların Yusuf Demir'in yabancı kuralındaki statüsünü merak ederken bu soru yanıtını buldu. Geçen sezonu Barcelona'da geçiren genç oyuncu, 2015 ila 16 sezonundan sonra milli takım tercihini yaptığından dolayı yabancı statüsünde forma giyecek. O sezondan önce milli takım tercihini yapan diğer gurbetçiler, Türk pasaportları sayesinde Süper Lig'de yerli statüsünde yer alıyordu. 19 yaşındaki futbolcunun Galatasaray'ın yabancı kontenjanını etkilemesi ise beklenmiyor. Federasyonun bu sezon yürürlüğe koyduğu kurallara göre, Süper Lig takımları 14 yabancı oyuncunun yanına 3 21 yaş ve 6 genç oyuncuyu belli kriterleri doldurması halinde kadrosuna ekleyebiliyor. Başarılı futbolcu, 19 yaşında ve Avusturya'nın alt yaş gruplarında düzenli forma giydiğinden dolayı bu açıdan TFF'nin yabancı kuralına takılmayacak.